Bir aydır çay içmemişti. Ben birinci kattan camda atladım ben. Niye öyle bir şey yaptın? Ben de attım. Deliyim ben. Yok canım sen deli değilsin ya. Oğlum ben deliyim. Camdan dışarı at. Так что Yeter ya, yeter. Canımdan bezdirdin artık beni. Bir video ne, ne diyorsun ya? Ailesini yap. 有人。<laughs>